İbrahim Karagül, Ukrayna, savaş Orta Doğu'dan Avrupa'ya taşınıyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir ilk yaşanıyor. Baltıklardan Ege'ye, Batı savunma hattı. Avrupa İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana hiç bu kadar çaresiz duruma düşmedi. Askeri ve diplomatik açıdan tam anlamıyla çöktü. Elindeki ekonomik güçle uzun süre ayakta kalması da mümkün değil. Zira siyasi ve askeri olduğu kadar ekonomik olarak, kaynaklar ve pazarlar olarak da küresel eğilim Avrupa'nın aleyhine seyrediyor. O güç hızla durmaya, erimeye, hatta gerilemeye başladı. Pandemi dönemindeki tedarik krizi bile Merkez Avrupa ekonomilerine çok ağır hasar verdi. Ticaret koridorları Batı'nın elinden çıktı. Yüzyıllar sonra ilk kez. Çaresizlik ne kadar gizlense de ayyuka çıktı. Özellikle Güney Avrupa ülkelerinin ekonomik çöküşü A B'ye inancı çoktan çökertmişti. Şimdi ise yeni Avrupa haritaları konuşmanın vakti geldi. Çin'den Avrupa'ya ulaşan güney ve kuzey tedarik hatları Çin'in, Rusya'nın, Türkiye'nin ve bölge ülkelerinin eline geçti. Coğrafi keşiflerden, sömürgeciliğin başlangıcından bu yana ilk kez Batı, dünya ticaret koridorları üzerindeki mutlak egemenliğini kaybetti. Bu hat üzerinde Batı'nın var olan garnizonlarının, askeri ve siyasi nüfuz alanlarının hızla güç kaybedeceğini şimdiden söyleyebiliriz. Karabağ Savaşı bunun ilk adımıydı. Devamı gelecek ve hepsi Batı'nın aleyhine seyredecektir. İkinci Dünya Savaşı sonrası ilk kez savaşlar Avrupa sınırına taşınıyor. A B genişlemesi, Birleşik Avrupa rüyası çoktan gömüldü. Baltıklardan Akdeniz'e uzanan yeni Roma İmparatorluğu hayali kendi sınırlarını koruyamaz hale geldi. Bırakın büyük jeopolitik projeleri, enerji krizini bile çözemez duruma düştü. Rusya ve A B D'nin Ukrayna üzerinde kapışmasının ilk kurbanı Ukrayna ise ikinci kurbanı Avrupa'dır. Avrupa ortak savunması diye bir şey yoktur. A B D'nin himayesinden çıkma çabası varsa bile yerine koyabilecekleri hiçbir şeyleri yoktur. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana ilk kez Avrupa sınırlarında bir savaş başlıyor. Ukrayna Savaşı, Ukrayna ile sınırlı bir durum değil. A B D'nin Karadeniz'e yerleşme, Doğu'nun da Avrupa sınırlarını zorlama krizidir. Batı genişlemesi savunmaya döndü. Yugoslavya'nın dağılması, Bosna Savaşı, A B D ve Avrupa'nın lehine olan gelişmelerdi. Batı genişlemesinin sonuçlarıydı. Burada Bosna'nın, Türkiye'nin, Müslümanların özel durumu farklı. Şimdi durum tersine döndü. Ukrayna ile ilk kez Avrupa, Batı aleyhine bir savaş başlıyor ve bu doğrudan Avrupa'yı tehdit ediyor. Baskı doğudan gelmekte, rüzgar doğudan esmektedir. Geri adım batıdan yaşanmaktadır. Soğuk Savaş'tan bu yana devam eden NATO genişlemesi tersine dönmüştür. Batı, genişleme yerine savunmaya çekilmiştir. A B D ve Avrupa'nın Afganistan'dan çekilme, kendilerine güvenenlerin uçak kanatlarından yere çakılma görüntüsü Batı'nın Orta Asya'daki iflasıdır.
Baltıklardan Ege'ye Batı savunma hattı. Ukrayna krizi durdurulamazsa devamı gelecektir. Polonya, Baltık ülkeleri ve Doğu Avrupa çok ciddi Rus tehdidi altına girecektir. Bu ülkeler tehdidi kullanan NATO'nun açık cephelerine dönüşecektir. Her iki durumda söz konusu ülkeler için yıkımdır. Onları birer cepheye, savaş alanına, Doğu-Batı krizlerinin yok ettiği ülkelere dönüştürecektir. Baltık Denizi'nden Ege'ye dikey bir Doğu-Batı cephesi, Batı savunma hattı kuruluyor. Bir anlamda Batı'nın doğu sınırı yeniden tanımlanıyor. A B ülkeleri tehdidi yüreğinde hissedecek. Polonya'dan Belarus'a, Ukrayna'ya, Romanya, Bulgaristan ve Yunanistan'a uzanan kuzey-güney hattı şimdilik batı sınırı olarak tanımlanıyor. Ama bu sınır hızla daha batıya kaymak zorunda kalacak. Çok kısa zaman içinde daha da batıya kayacak. Savaşı en doğuda durduramazlarsa tehdit Batı Avrupa sınırlarına kadar ulaşacaktır. Çünkü Doğu Avrupa kalkanı koruyamayacak, A B ülkeleri tehdidi yüreklerinde hissedecektir. Ezdikleri, kibirle baktıkları milletler iddialarıyla döndü. Son otuz yıldır bütün savaşlar Orta Doğu'da yaşandı. Kızıldeniz Orta Asya hattında yaşandı. Bu savaşların tamamını A B D ve Avrupa çıkardı. Oysa yirmi birinci yüzyılda Batı medeniyetinin nihai zaferini ilan edecek, dünyayı tek yanlı olarak yöneteceklerdi. O kadar pervasız hareket ettiler, o kadar büyük yıkımlar yaşattılar ki ülkeleri, milletleri gözlerini kırpmadan heba ediyor oluşları Batı'ya karşı şiddetli bir direnç başlattı. Küçümsedikleri, kibirle baktıkları ülkeler hızla Batı etki alanından çıkmaya başladı. yirmi birinci yüzyılın şoke edici gerçeği belki de bu olacaktı. Tarihi, küresel güç haritasını dönüştüren şey, Batı'nın ezdiği, sömürdüğü ülkelerin isyanıyla şekillenecek. Eski medeniyetler, milletler cesaretle, iddialarıyla geri dönmeye başladı. Savaş Orta Doğu'dan Avrupa'nın doğu sınırına taşınıyor. otuz yıl sonra savaşlar Orta Doğu'dan, Müslüman coğrafyadan Avrupa'nın doğu sınırlarına ve Pasifik bölgesine taşınıyor. Doğu Avrupa'da Rusya-Avrupa, Pasifik'te Çin-A B D çatışmaları hızla büyüyor. Şu an sadece Suriye ve Yemen'de sorun var. Bu da Türkiye'nin bölge ülkeleriyle başlattığı yeni yakınlaşma sürecinde pekala çözülebilecek bir durumdur ve muhtemelen böyle olacaktır. Bölge ülkeleri Orta Doğu'da yeni bir savaşa asla izin vermemeli. Batı'nın kendi krizlerini bizim coğrafyaya ihraç etme yöntemini kesinlikle sona erdirmeli. Ukrayna, mağdur ve sahipsiz ülke. Avrupa savaşlarının kapıları daha yeni açılıyor. Ukrayna krizi bunun ilk adımı. Ukrayna coğrafyanın esiridir. Doğu-Batı çatışmasının mağdurudur. Hiçbir suçu olmayan bir ülkenin ulusal sınırlarına, bütünlüğüne doğrudan saldırı vardır. Rusya yayılmacılığı bir ülkeyi yok oluşa sürüklerken A B D'nin savaşı aşırı şekilde kışkırtması Avrupa'nın gelecek korkusunun işaretidir.
Savaşı ne kadar uzakta tutarsak o kadar güvendeyiz hesabıdır. Rusya, Ukrayna'yı ne kadar kurban görüyorsa Batı da o kadar kurban görmektedir. Kimse artık paralı asker olmayacak. Batı hala sınır ülkelerini paralı asker olarak kullanma sahtekarlığına devam ediyor. O ülkeleri zerre düşündükleri yok. Asla gerçek anlamda savunmayacaklar. A B D, İngiltere ve Batılı elçiliklerin hızla boşaltılması, Ukrayna'ya cesaret verici askeri destek gelmemesi bunun göstergesidir. Sadece tehditlerin karşısına dikip sonsuz savaşları yönetecekler. Ama bu yöntem artık eskidi. Batı paralı asker bulmakta da zorlanır hale geldi. Batı bize her alanda vurdu. Onlara asla güvenmiyoruz. Ukrayna Savaşı bizim için Karadeniz Savaşı'dır. A B D'nin buraya çökme girişimidir. Batı ittifakı içinde olsak da, NATO üyesi olsak da küresel güç haritasındaki eğilimlere dikkat ederek pozisyon almak zorundayız. Zira o Batı bizi Suriye'de vurdu, Irak'ta vurdu, P K K ile vurdu, FETÖ ile vurdu, on beş Temmuz'da vurdu, Suriye'nin kuzeyinde Türkiye karşıtı bir terör ordusu kurdu. Şimdi içeride siyasi terörizm cephesi kurarak vurmaya çalışıyor. Çünkü Türkiye için tanımlanmış tehditlerin tamamı Batı'dan geliyor. yirmi birinci yüzyıl hesaplarımızın tamamının karşısında Batı var. İçeriden müdahale aşılacak. Türkiye fırtınadan büyüyerek çıkacak. Ukrayna Savaşı Batı için de Avrupa Savaşı'dır. yetmiş yıl sonra savaş Avrupa kapılarını çalmaktadır. Bu çok yeni bir durumdur. Devamı gelecektir. Üstelik bu Batı'nın duraklama, gerileme ve savunmaya geçme durumuyla başlamıştır. Dünyanın yeni hali bütün ezberlerimizi bozacak sarsıntılara yol açacaktır. Şoke edici durumlar ortaya çıkabilir. A B D'nin terör örgütleriyle resmi ittifaklar yaptığı, kendi müttefiklerini vurduğu bir dünyadan çok daha ötesinden söz ediyorum. Türkiye yoğun bir gelecek hazırlığı içinde. İçeriden müdahaleyi aşabilirse fırtınadan daha da büyüyerek çıkacaktır. Türkiye, A B ülkelerinin tamamından daha etkin bir ülke oldu. Ne pahasına olursa olsun yirmi birinci yüzyılda bu yürüyüş devam etmelidir.